Havaların ısınmasıyla yeni meyve ve sebzeler tezgahlarda yerini aldı. Ancak üretim maliyetleri ve akaryakıta gelen fahiş zamlar nedeniyle etiketlerde fiyatlar beklenildiği gibi düşmedi.
Şu adamı da çek. Konya'nın meşhur insanı.
Tüm bunların üzerine bir de Türk lirasının sürekli değer kaybetmesi vatandaşların alım gücünü giderek düşürdü ve pazarlar müşterisiz kaldı.
Pahalı. Hayat her yerde pahalı. Bir pazarda değil. Geçen haftalara göre biraz daha bayağı bir azaldı. He, gemisini kurtaran kaptan diyoruz şimdi.
Yıl, şey, yıldız domatesi altı lira. Salkım beş lira. Pembe domates altı lira. İkinci domates dört lira. Salatalık beş liraya var. üç kilona var.
Pazara alışverişe gelen vatandaşlardan memnun olan da vardı, şikayet eden de. Pazar esnafındaysa durum farklı değil.
Ya müşteriler şu an pazar sıkıntılı ya. Gelmiyorlar. Satış yapamıyoruz.
Vallahi zor. Düzelmez. Bu gidişle düzelmez.
Öncelikle patatesimiz yüksek biraz. Ee, ancak yani bu biraz mazot e, nakliyesinden dolayı. Pazardan memnun değilim abi. Yani geliyor müşterimiz ancak pahalı olduğu için alım gücü biraz sıkıntı var yani. Önceki haftalara göre biraz daha düşük yani. Fiyatlardan dolayı bunlar biraz.
Sebze meyve kısmen düşmekte. Biraz düşmekte. Ee, fakat işte bakkalda un, bulgur, yağ, şeker bunlar alabildiğine gidiyor. Meyve cinsi düşüyor, tamam. Üretme de başladı zaten. Ondan yani.
Ya domates aldım şimdi yedi buçuk lira, bak yirmi beş liradan çıktıydı. Şimdi yedi buçuk lira. Fasulye var yirmi beş liraydı. İndi on iki liraya diyen gibi indi yani, elhamdülillah eskisi gibi değil ya.
Yumurta fiyatlarımız yirmiden başlıyor, otuz beşte sonlanıyor. Boyutlarına, kirli temiz olmasına göre değişiyor boyut fiyatları. Geçen haftalara göre de iki aydır fiyatlar çok düşük. Şu an üretici zarar ediyor. Maliyetler yüksek, satış durdu.
Domates satıyoruz. Domates beşe var, on liraya var. İyisine kötüsüne göre domates var. Fiyatlar havalar ısınınca mal döküm oldu, biraz düştü fiyatlar. Daha da düşer mi bilmiyorum. Kurbana kadar böyle. Konya'mızın yerlisi çıkıncaya kadar böyle. Yerli çıkınca biraz pahalanacak. Şu anda bitiş başlangıç zamandayız. Salatalığı beş lira satıyoruz. Adana'mızın tarla salatalığı. Biber Antalya'mızın yedi buçuk lira kilo. Düştü yani, kışın buna göre pahalıydı.
Fiyatlarımız uygun abi pazarda. Karpuz mesela kilo iki buçuk lira, domates beş lira, salatalık üç kilo on lira. Yani fiyatlarımız iyi abi ya, uygun. Müşteri normal abi ya.